Elif abla ne yapıyorsun burada? Babamı düşünüyorum. Babacığım, seni çok özledim.
Tuğçe'mi benden alan herkesten tek tek hesabını soracağım.
Kötü biri Su amca ama değil.
Bana bak, sen kimsin, nesin bilmiyorum ama bir kere daha kadının yanında görürsen var ya, o zaman kork benden.
Kocacığım.
Size bir teklifim var. Hara.
O harada babanın emeği, Kenan'ımın çocukluğu, gençliği, alın teri var.
Sen kimsin?
Ben Elif. Siz kimsiniz?
Alçak Emiroğulları. Asıl suçlu onlar.
Artık eve gitmeye hazır mısınız?
Hazırım.
Elif yeni sezonuyla hafta içi her gün Kanal yedide.